Cemaat-ı Müslümin ihvan edin. Bizlere İslam için fedakarlıktan bahsedilirken hep İslam için neleri verdiğimizi, neleri infak ettiğimizi, neleri Allah yolunda harcadığımızı bahsedilir ya da anlatılır ya da teşvik edilir. Evet, İslam yolunda vermek, infak etmek, hediyelerde bulunmak, ikramda bulunmak, Allah yolunda harcamak en büyük ibadetlerden bir tanesidir. Ama Allah yolunda vermekten daha ziyade Allah için, İslam için neleri verdiklerimizden daha ziyade neleri terk ettiğimiz daha mühimdir. Nelerden vazgeçtiklerimiz, vazgeçtiğimiz şeylerin verdiğimiz şeylerden daha fazla olması, daha ziyade olması bir Müslümanın imanı bakımından daha mühim ve daha elzemdir. Bir insan, bir Müslüman Allah yolunda neleri verdiğinden daha ziyade nelerden Allah yolunda vazgeçtiği, hangi arkadaştan, hangi dosttan, hangi işten, hangi mekandan, hangi oyundan, hangi eğlenceden, hangi haramdan, hangi ticaretten vazgeçtiğini daha çok göz önünde bulundurmalı ve vazgeçmesi gereken, terk etmesi gereken şeyleri de muhasebesini hiç şüphesiz yapmalıdır. Cemaat-i Müslümin, evet Allah yolunda verdiklerimiz, infak ettiklerimiz, fakire, fukaraya, yetime, ilim ehline, akrabaya gözettiklerimiz var. Nefsimiz bunları gözümüzün önüne seriyor Allah yolunda ne yaptın deyince. Ama Allah yolunda verdiklerimizden daha ziyade Allah yolunda terk ettiklerimiz, terk etmemiz gerekenleri artık muhasebesini, mücadelesini yapma mecburiyetimiz var. Bunu bize imanımız şart koşuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın arkadaşlarından onun çok özel iltifat ve müjdelerine mazhar olmuş. Onun çok özel iltifatına, ondan başkasına yapmadığı iltifatına mazhar olmuş bir arkadaşını anlatayım size. Bu arkadaşı ki ömrü boyunca hep doğruluğu, dürüstlüğü, hakkın mücadelesini vermiş, aramış ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı en sonunda bulmuş. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzuruna geldi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin üç alameti vardı. Bu üç alametini Efendimiz de tespit etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna geldi, oturdu ve anlatmaya başladı. Efendimiz ona anlat dedi, ne yaşadın, ne yaptın anlat. Dedi ki ya Resulallah, ben İran'ın İsfahan şehrinde doğmuş, İsfahan'a bağlı bir köyde doğmuş bir adamım.
Bulunmuş olduğumuz kasabada, bulunmuş olduğumuz beldede, memleketimizde babam oranın emiri idi. Ve o kasaba, o memleket ateşperest, yani mecusi bir topluluk idi. Ateşe taparlar idi. Babam bana da en yüksek mevki olan ateşgede mevkisini, makamını vermiş. Yani ateşin oğlu rütbesini bana vermiş ve bu ateş hiç sönmeyecek, sen de bunun başında olacaksın demiş ve gençliğini bu şekilde idame ettirmek üzere devam eden bir delikanlıyken birkaç tanışmış olduğum henüz İslamiyet'ten evvel Hristiyan rahip ve alimler ile bir araya geldim ve gerçekten bütün mahlukatı yaratan bir yaratıcı olduğunu düşünmeye başladım ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayretle bir mecusi, ateşperest bir liderin oğluna vermiş olduğu ateşin oğlu, ateşgede makamının nasıl terk ettiğini hayretle kendisi ve ashab-ı kiram efendilerimiz dinlemeye başladılar. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dinliyor, bazen gözleri doluyor ve o sahabesi, artık sahabesi olmuş o zat anlatmaya devam ediyor. Dedi ki ya Resulallah, baktım bizim orada bulunan rahipler, Hristiyan bilgin alimler çok yeterli değil. Kalktım Suriye'ye gittim. Bana dediler ki Suriye'de çok büyük alimler var. Suriye'deki o rahip, o alim vefat edince Musul'a gittim. Musul'da Allah'ı öğrenmeye, Allah'ı bilmeye, tanımaya çalıştım. Oradaki Musul'dakiler de vefat edince beni Nasibine, yani Nusaybin'e, Mardin'e yönlendirdiler. Oradan Mardin'e gittim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şaşırıyor, mesafelere hesap ediyor, gözleri doluyor. Hakkı ve hakikati bulma uğrunda verilen mücadeleyi hayretle dinliyordu. Ve kıymetli Müslümanlar, Nusaybin'deki o alimler de vefat edince kalktım Ammuriye'ye gittim ya Resulallah. Ammuriye neresi? Afyon Emirdağ tarafı. Kalktım Mardin Nusaybin'den Afyon'a geldim ve Afyon'da rahip alimler, çok bilgin alimler vardı. Hristiyan alimler, onlarla hakkı tanımaya başladım. En son o da vefat edeceği zamanda oradaki büyük bir alim rahip bana dedi ki hurma bahçelerinin çok olduğu iki tane yanardağ arasında kalan bir memleket var, bir belde var. Allah'ın göndereceği son peygamber oraya hicret edecektir. Eğer onu bulup, onu yakalayıp onunla tanışabilirsen onun üç alameti var. O üç alametini onun üzerinde tahkik et ve onu bulursan ona iman et dediler ve beni buraya kadar yönlendirdiler. Çıktım Afyon'dan Medine'ye, bu topraklara geldim ya Resulallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hakkı ve hakikati, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı bulma aşkını henüz bunlar ona anlatılırken, ilk o son peygamberden bahsedilirken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam daha çocuk yaşlardaydı. Daha ne peygamberi, ne peygamberi, ne İslam'ı, ortada hiçbir şey yok.
Ama onu aramaya çıkmış, neyi var neyi yok terk etmiş. O büyük makamları, bir kralın oğlu, bir emirin oğlu olma makamını terk etmiş. Etrafındaki kadınları elinin tersiyle itmiş, makamı elinin tersiyle itmiş, hepsini terk etmiş. Belki de bizim dünya hayatında ulaşmak için çok mücadele verdiğimiz o parayı da terk etmiş, her şeyi terk etmiş, mecusiliği, o ateşperestliği, her şeyi terk etmiş, akrabasını, doğup büyüdüğü vatanını, her şeyini geride bırakmış. Demiş ki hurma bahçeleri arasında, iki yanardağın arasındaki o şehirde son peygamber gelecek. Ben onu bulmaya gidiyorum. Belki bu hadiseler, yaşadığı hadiseler evinden ayrılalı 20 yılı aşmış ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la en son geldiği haberini aldı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatıyor. Diyor ki ya Resulallah, hurma bahçesinde hurma toplar iken Yahudiler son peygamber diye Muhammed adında aleyhisselam birisi çıkmış. Bizim makamımızı, mevkimizi, saltanatımızı, ticaretimizi yok edecek bu adam. Bu adama engel olmalıyız diye konuşurken duydum ki bir peygamber çıkmış. İşte aradığım adam gelmiş dedim ve hemen sana doğru koştum. Ve o Ammuriye'deki, Afyon'daki rahip bilgin alimin bana öğrettiği üç vasfı sizin üzerinize tetkik ettim. Önce geldim ya Resulallah, size bir avuç hurma ikram ettim. Dedi ki, sordunuz bana ya Resulallah bu verdiğin hurma nedir? Ben sadakadır deyince ben sadaka kabul etmem. Bunu arkadaşlarıma ver benim adıma buyurdunuz. Birinci vasfınız buydu. Son peygamber sadaka kabul etmeyecek. İkinci vasfı, o son peygamber hediye kabul eder ama sadaka kabul etmez idi. İkinci hurmayı uzattım. Bu hediyedir dediğimde aldınız, yediniz. Diğerlerini arkadaşlarınıza ikram ettiniz. Üçüncü vasfınız, iki kürek kemiği arasında peygamberlik mührü olacak ve ben mezarlıkta bir dostunuzun kabrini defnederken entarinizin altından sizin peygamberlik mührünüze baktım ve orada o mührü gördüm. Sonra elinize yapıştım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eline yapıştı. Efendimiz adın nedir diye sordu. Mabih bin Müzehbeşan dedim adım. Adım Mabih bin Müzehbeşan'dır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz döndü. Bundan sonra senin adın Selman olsun. Etrafına barış, selametlik, huzurluk veren Selman olsun. Farisli Selman, Selman-ı Farisi olsun dedi. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam belki kendisi çok daha çocukluk yaşlarındayken kendisini bulmak için bu kadar mücadele veren, neleri terk ettiğini anlatan ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gözlerinden yaşlarını akıtan Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ı dinledi. Ama gözlerindeki yaşlar Efendimizin göz çukurlarında durmaya dayanamadı. Sahabe-i kiram Efendimiz ağlıyor, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ağlıyor. Bu kadar makamı, bu kadar mevkiyi, bu kadar şaşalı hayatı, saltanatı Allah'ı bilme, Allah'ı bulma, onun Resulü ile tanışma aşkı için terk eden, neleri terk ettiğini bizlere ashab-ı kiram efendilerimize anlatan Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ı dinlemiş oldular. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bu kadar kendisi için annesini, babasını, makamını, parasını, saltanatını terk eden bir sahabeyi dünyadan müjdesiz gönderir mi cemaat-i Müslümin? Vallahi göndermez. Hendek Harbi'ydi. Hendek Harbi'nin o savunma stratejisini veren de Selman-ı Farisi radıyallahu anh'tı. Ve Selman-ı Farisi radıyallahu anh Hendek Harbi'nde büyük bir kaya, taş parçasına denk geldiler. Efendimiz 5,5 kilometre boyunca bir hendek savunma sanatı olan çukurlar kazdıracak. Yaklaşık 4,5 metre derinliğinde kazma ve kürek ile o çukurları kazmak için 3000 kişi görevlendirdi. 30'ar grup yaptılar. Selman-ı Farisi radıyallahu anh bu fikri verdiği için sahabe-i kiram efendimiz hepsi Selman bizden olsun, bizim gruptan olsun diye onu almak için yarıştılar. En son Efendimiz aleyhissalatü vesselam geldi ve şöyle buyurdular. Selmanu minni, Selman bendendir. Selman benim grubumdandır. Benden olacaktır. Selmanu minni, Selman bendendir. Min ehli beyti. Bugünden sonra benim ehli beytimdendir, ailemdendir. Ali radıyallahu anh benim için neyse Selman öyledir. Fatıma benim için neyse Selman öyledir. Hasan Hüseyin radıyallahu anhüme benim için neyse Selman bundan sonra benim için öyledir dedi. Cemaat-i Müslümin, İslam neleri feda ettiğinden daha çok neleri terk ettiğiyle ilgilenir. Nelerden vazgeçtiğinle ilgilenir. Bakın annesini, babasını, makamını, parasını, her şeyini Resulullah uğruna terk etmiş bir adamı henüz dünyadayken aleyhissalatü vesselam Efendimiz sen ki benim için ananı, babanı, makamını, mevkini, şaşalı hayatını bırakıp geldin. Bundan sonra senin dünyada da ahirette de anan da, baban da, akraban da her şeyin benim buyurdular. Bu müjdeyi kimseye vermediler. Sadece bu zata verdiler. Neden? Çünkü onun kendisi için nelerden vazgeçtiğini çok iyi bildiler ve buna karşı yeryüzünün en vefalı zatı olan Muhammed Aleyhisselam neleri vazgeçtiğini çok iyi bildiği bu zatı kendisine aile yaptı. Selmanu minni min ehli beyti, Selman bendendir ve benim ehli beytimden, ailemdendir buyurdular.